Herkese selam arkadaşlar. Ben Yeri. Bugün sizlerle birlikte eski Brawl Stars oynayacağız. Eski Brawl Stars görüyorsunuz şimdi ekranımızda. Ve bu Brawl Stars'ın yeni çıktı hali. Yani bilirsiniz, Brawl Stars normalde şöyledir. Şudur. Şu. Çizim modu var mı lan bunun? Neyse. Brawl Stars bilimi şöyledir mesela. Şöyle yaparsın. Tıklarsın Brawl Stars'a. Girer. Dırın. Brawl Stars'ın ekranı falan böyle. Ondan sonra oyun böyle mesela. Oyun böyle. Toplam yetmiş altı tane karakter var. elli dört karakterim var benim. Ama eski Brawl Stars'ta öyle değil. Size eski Brawl Stars'ın nasıl yüklendiğini de göstereceğim zaten. Eski Brawl Stars'ta tam yirmi bir tane karakter var. Çok fazla değil mi ama arkadaşlar ya? Ben bu kadar karakteri nasıl çıkaracağım? Bitmez bu oyun ya. Bak bu kadarcık. Çok fazla var. Çok. Neyse, sizin için giriyorum bir tane tura. Benim karakterim Shelly bu arada. Dur biraz iyi oynayayım, rezil olmayayım. <laughs> Biraz iyi oynayayım da rezil olmayayım. Kötü oynuyorum. Brawl Stars'ı iyi oynuyorum. Ama şeyi kötü oynuyorum işte. Neydir o? Abi yürü git. Eskisini kötü oynuyorum ama. Şunları da full kasalım ya. Bildirim falan geliyor sonra. O neydi lan? Artı on altı sesler. Ehlemez. Kır lan. Diamond doluşunu ver lan. Ol Primo. Ben bunu sınıfta bir şeye benzettim. Sınıfta bugün çizmişti buna birisi. Adını unuttum ama dilimin ucunda. Heh, öldü. Lan. Eski Brawl Stars'ı normal Brawl Stars gibi değil. Normal Brawl Stars'ı biraz uzak olunca direkt içine çekiyor ama eski Brawl Stars'ta o kadar da değil. Sonuçta eski mi eski, abartmayalım. Şurada A F K Shelly var. Alev topu diye.
Lan nasıl? Ultiyi vurdum ben ama. What the? Yeah. Şunu istiyorum. Ben mega kutuyu mesela nereden bulacağım? Mega var mı burada? Büyük kutu var burada. Aga mega kutu nerede? Mega kutu yok mu? Mega kutu yok. Galiba. Evet, mega kutu elmasla alınıyor. Peki biz... Yok varmış lan. Peki biz mega kutuyu nereden bulacağız? Ben bu oyunu sizin için bitirebilirim ama çok uzun sürer. Ee, diğer videomda e, bir saat kupa kasıyoruz eski Brawl Stars. Canlı yayın değil. Yani istediğiniz gibi sarıp izleyebilirsiniz. Videomuzun sonuna kadar like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu ilerletmeden sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Eğlenceli. Ezgi Brawl Stars yüklemek istiyorsanız ilerletmeden izleyin. Çünkü her an videonun ortasında size şeyi verebilirim. Nedir olan? Heh, nasıl yükleneceğini. Burada analizlerden bakacağım. O... Teşekkür ederim. Geri zekalı Penny. Ben kenardayım ya, sana pusu kuruyorum ya. Belki öyle yapıyorum. Ma Ay Penny eskiden çok güzelmiş ya. Şimdi şu Mert'i ben görmüştüm. Az kişi herhalde Brawl Stars'ta hep aynı kişilerle rastlayabiliyoruz. Video çekmeden önce görmüştüm çünkü. Lan oyunum niye donuyor? İnternet full. Dikkat. Bana dikkat. Canım dostum. Dıt dıt. Ahmet Muhsin. Dıt dıt dıt. Ha, ben de tam emoji koyacaktım. Emojiler de yok arkadaşlar oyunda. Onu da söyleyeyim size. Emojiler yokmuş o zaman. Anladım. Hemen yeni karakterimiz Nita. Nita, Nita, Nita.
Nita'yı hemen alacağım. Ne oluyor oğlum? otuz mu? Yürü. Diğer kıyafetler yok mu? Daha koala Nita, panda Nita, öyle kıyafetler yoksa sadece bir tane kıyafet var. Panda Nita mıydı lan o kıyafette? Gerçeği söyle. <laughs> Bazı şeyi on bin mi? Yürü! on bini rüyanda veririm. Birazcık daha yeni şeyli bu. Çünkü galiba ondan. Neyse. on bini ben bir kere nereden bulayım? Nita işte oğlum. Ahmet Muhsin. Ay. Koltuğa bir oturamadım ya. Hoş. Hayvanat bahçesine hoş geldin. Şunu kıralım hemen. Shelly daha iyi bu arada Nita'dan. Sonunda Nita Allah be. Oğlum kırsın artık, Nita çok kötü ya. seksen can bırakıyor o kadar. Oy selam. A. Bir tane kupa aldık. Çok büyük bir kupa. Shelly ile oynayacağım bu kez. Kıracağım, alta gelme ne olur. Alta gelme. Kesiyorum lan seni. Sen istedin. Alta gelme demiştim. Hala geliyor lan. Yürü. Keserim seni. O ne kadar küçükmüş değil mi o zaman? Gel, gel lan sıkıyorsa. Gel. Jacob mudur nedir? Stop that. Allah. Lan. Cezaba mıdır? Canavar mıdır? İsmi de öyle bir şey. Onu kesmeye çalışıyorum. Cezaba'yı. Nita, Nita, Nita yapma Nita. Nita gelmeden şunu keseyim hemen. Kır, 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 kır. Hı, tamam. Kaçabildim. Çüş, ne? sekiz yük mü? Ortadaki güzelliğe bakar mısın? Adamda sekiz yük var. Hadi adamın canına azıcık bir şey bırak. Hı, keserim seni ha.
Dıt dıt dıt. Ahmet Muhsin. Dıt dıt. İkinciyim ben. Of, birinci olacaktım, ne güzel kupayı alacaktım. Tamam. Ee, ne bekliyordum? Ve evet arkadaşlar, Brawl Box açabiliyoruz. Bir kasa açalım ama Brawl Box bir şey çıkmadı. Ben yine bir tane açıyorum ve bir şey çıkmadı. Neden çıkmıyor? Sonra bile. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadarlıydı. Şimdi size <clears throat> nasıl yüklendiğini gösteriyorum. YouTube'a girip <clears throat> ay Google'dan ne YouTube Magic Brawl yazıyoruz. Magic Brawl. Bunun haricinde ve ön, önce çıkan şeye tıklayın. Aşağı inin. İn in in. İşte bu. Siz iOS kullanıyorsunuz, Download on iOS. Android kullanıyorsunuz, Download on Android. Ben Android kullanıyorum. iPhone kullan... Ben ne anlam? Burada size gösteriyor zaten. Download on Android. Buradan dosyayı tek indir diyorsunuz. Zararlı olabilir falan diyor. Onu boş verin, indirin diyorsunuz. <clears throat> Ee, indirdikten sonra da aç diyorsunuz ve arkadaşlar eski Brawl Stars'ımıza giriyor. Siz böyle videolar istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.